Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Honda M S X yüz yirmi beşimizin muayene olayını halledeceğiz. Hava da sıcak. Sabahın şu an sekiz, sabahın sekizi. sekiz kırk beşe aldım arkadaşlar muayeneyi. Şimdi e, gideceğiz. Ne yaptık? Araba motorumuz çekme belgeli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çekme belgeli. Şimdi çekme belgeli neden aldım? Egzozdan men olmuş arkadaş. Egzoz menini kaldırmış ama e, cezasını ödemiş, menini kaldırmamış. Çekmeye düşürüp satışa aldım ben de vakit kaybetmemek için. Çünkü işim vardı. Çekme belgeli aldım. Çekme belgeli araç almakta problem yok. Bilginiz olsun. Çekme belgeli aldım. Şimdi onun sigortasını yaptırıyorsun başta. Daha sonrasında vergisi varsa vergisini ödüyorsun. Bu motorda vergi yok. Ödemedim. Ee, şimdi sigortasını yaptırdım. Muayeneden gün aldım. Muayeneye götürüp muayeneden geçtikten sonra ruhsat çıkaracağım. Olay bu kadar basit. İyi seyirler. Şimdi motorumuzu ısıtıyoruz. Yavaştan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıramızı aldık gişeden. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Burada şöyle ufak bir fren testi yapıyorlar. Ön arka fren. Bir gidiyorum, bir geliyorum. Sonra içeride uzun kısa farlarına bakıyor. Sağ sol sinyallerine bakıyor. Egzoza bakıyor. Sonra e, TÜV'den geçiyoruz. Nasipse inşallah. Eksimiz gidiğimiz yok. TÜV'den geçiyoruz. Daha sonrasında da e, notere gidip noterin, noterde trafikten trafiğe sürüldüğünü dair ruhsatımızı çıkarıyoruz. Olay bu kadar basit yani. Evet arkadaşlar, girdim. Sağ sol sinyal, ön arka fren. Dediğim gibi burada testini yaptık. Ön arka frenini de testini yaptık. Sağ sol sinyali yaptık. Amortisör, amortisörleri de yaptık. Ve geçtik. Hadi bakalım. Hatasız diyoruz anamayız. Bu sıfır araba getirsem bile farı yani şey derler. Hatalı da. Evet arkadaşlar, muayeneden gel geçtik. Dükkana geldim ve ilk yaptığım şeye bakın. Ha, olmazsa olmaz. Sarı şapkamızı taktık. Evet arkadaşlar. Şimdi motorun ön tarafını bastım. Bayağı oturdu. Şöyle göstereyim. Üstüne oturunca tam sıfıra sıfır geliyor. Şöyle burada telefon aparatı vardı. Onu çıkardım. Şu vidalar pastı. Bunları değişeceğim. Buralara boruları koyduk. Bunları güzel bir karbon kaplayacağız. Arka çamurluğu söktüm. İndirme kiti var. Bunun basma kiti. Bunu takacağım şimdi. Bakalım nasıl olacak. Ön güzel oldu. Arka yüksek kaldı. Şimdi onu da bastık mı? Zımba. Evet arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Sarı şapkamızı taktık. Kafayı bastık. Arkaya da uz- basma kiti vardı, onu taktık. Birazcık bastık. Arkada basıldı. Yani arka taraf biraz daha iner. Ama gerek yok bence. Plaka sipariş verdik. Plaka gelecek. Şu kitten dolayı biraz yamuk duruyor. Onu da kesip ayarlayacağım. Şöyle ma- makine oldu ya. iki bin yirmi dört muayeneli. Direksiyonu yukarı kaldırdım. Güzel şöyle aparat yaptım. Onlara güzel bir karbon detayı yapacağım. Makine böyle. En son olarak arkadaşlar vidaların hepsini dediğim gibi yeniledim. Bunlar siyah vardı büyük olarak, uzun olarak. Bu şekilde yeniledim. Oldu. Şimdi yıkarım. Yıkama videosunu çekmeye gerek yok. O şekilde arkadaşlar YouTube YouTube'dan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.